Grow kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Anais'i çizeceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Anais'in ilk olarak şu ağzından başlayacağız. Şu şekilde hemen ortaya ağzını yapıyoruz. Evet, şöyle. Hayır. Şöyle. Evet, sonra burnu var burada. Ve bir çizgi var. Evet, sonra gözlerine yapacağız. Gözleri de bir tanesi şurada. Ağzının hemen yanından başlıyor. Şöyle. Kocaman. Evet, bir gözü böyle. Diğer gözü de şurada ağzının içinden geçiyor. Şu şekilde o da. Evet. <clears throat> Gözleri bu şekilde, hemen göz bebeklerini yapıyoruz. İçine şu şekilde. <clears throat> Hemen onu da boyuyorum. Boyuyorum, evet. Biraz yuvarlaklaştı ya, işte yuvarlak değildi. Şöyle biraz düzelteyim. Evet, sonra diğer göz bebeğini yapıyoruz hemen. Şu şekilde. Evet, böyle. Hemen onu da içini şu şekilde boyuyorum. Evet. Biraz, evet, şaşı gibi oldu. Neyse. <laughs> Bu bu tarafa bakıyor, bu da bu tarafa bakıyor. Kirpiklerini yapıyoruz. Siz gözlerini düzgün yaparsınız. Benimki şaşı oldu. Sonra kaşlarını düzeltmiyorum, çiziyorum. Şu şekilde bir tanesi burada. Diğerkisi de burada. Şu şekilde.
Evet. Sonra ise kafasını yapacağız. Kafası da şuradan, evet şuradan şu şekilde şöyle. Evet, burası böyle ve sonra buradan da şurası kafasını şöyle kaşının üstünden diğer kaşının üstünden böyle değişik bir şey. Ve sonra şuradan şöyle dönüyor. Bir dakika, şuradan şöyle dönüyor. Da bu ne lan? Heh. Bir dakika, şurayı şöyle düzelteceğim. Evet. Düzelt. Ya neyse. Evet, sonra şu şekilde şuradan şöyle dönüyor işte. Burası şişik olacak. Şu şekilde. Şöyle şişik olacak. Düz olmayacak. Şu kafasının üstü de şişik olacak. Evet. Sonra boğazını yapacağız. Boğazı da şu şekilde. Şuradan şöyle, evet. Bu şekilde şurası kafası biraz değişik olduğu için yapması da zor. Şöyle olacak ya. <clears throat> Şu şekilde olacak. Evet, şimdi oldu sayılır. Evet, şimdi oldu. Şurasını da düzelteceğim. Kusura bakmayın, çok siliyorum. Evet, oldu. Evet, bu sefer oldu. Şurası gözüme batıyor. Şurayı da düzelteceğim. Evet, bu sefer oldu. Ve sonra buradan hemen vücuduna geçelim. Vücudu da şuradan şöyle ve böyle. Ve sonra böyle olacak. Ama burada kolu var. Hemen şuradaki kolunu yapalım. Şu şekilde. Ve eli var burada.
Evet, şu şekilde yaptık. Ve sonra şurada tişörtünün, yani işte elbisesi midir nedir, onun ayrıntıları var. Şurada patisinin çizgileri. Sonra şurada önlüğü var. Ve sonra şu daha kısa olacak. Uzun oldu. Evet, şu şekilde. Evet. Ve sonra dev şuradaki elini yapacağız. Kolunu işte. Şurada şöyle gidiyor. Ve buradan gözüküyor eli. Sonra patiklerinin çizgisini yapıyoruz ve ayaklarına geldik. Ayakları da şöyle şuradan ve şuradan bu kalınlığın aynısını buraya da veriyorum. Tamam. Ayaklarında uzun olmayacak. Ayakları kısa. Şöyle. Evet, ayakları böyle olacak. Şuradaki çizgiyi siliyorum. Ve şuradan ayakkabısını yapıyorum. Evet. Diğer ayağını da yapalım. Diğer ayağı da şuradan. Evet, diğer ayağı da böyle. Şurayı da hemen düzeltiyorum. Ve sonra son olarak kulaklarına geldik. Kulakları da şuradan kaşının olduğu yerden bir tanesi. Kulakları da biraz değişik olduğu için biraz zor yapacağım arkadaşlar. Silmem gerekecek. <clears throat> Şu şekilde. Evet, bir kulağı böyle. Birazcık şöyle. Evet, bir kulağı böyle. Diğer kulağı da şöyle olacak ama evet böyle. Diğer kulağı da şuradan yine aynı yerden başlıyor.
Bu kulağı da, kulakları çok garip. Ve bu da buradan şu şekilde. Bir dakika şöyle. Evet, kulakları böyle olacak. Şuraları da son dokunuşları, düzeltmeleri yapıyorum. Bu kulağı daha büyük olacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Anais'i çizdik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.